Millet iradesine yapılan hain darbe girişimini asla unutmayacağız. Tarihin milletimize ancak birlik olduğunda hür olabileceğini bir kez daha hatırlattığı 15 Temmuz hain darbe girişimi üzerinden 8 yıl geçti. Ülkemizin istiklaline ve istikbaline yapılan bu alçakça saldırıyı unutmadık. İçimizdeki hainlere dışarıdaki düşmanların nasıl ele vererek ülkemizi karanlığa boğmaya çalıştığını gelecek nesillerimize unutturmayacağız. Bu coğrafyadaki varlığımızın neşede olduğu gibi kederde ve felaketlerde de topyekün hareket etmemize bağlı olduğunu bilinci içindeyiz. Su uyur, düşman uyumaz atasözünde ifadesi bulan düşmanların devletimizin ve milletimizin üzerine çuvallanmak için daima fırsat kolladığı, en küçük bir zafiyet gösterdiğimizde sivil, masum, yaşlı, genç demeden herkese silah doğrultabileceklerini o kara gecede bir kez daha gördük. Türkiye 15 Temmuz 2016'da gecesi gücünü sandıktan, yetkisini milletten almayan bir iradeye asla meşru etmeyeceğini, cumhuriyete, demokrasiye olan inancını milletin iradesi dışında bir seçeneğe boyun eğmeyeceğini göstermiştir. Milletimizin içine nüvelenen bir kısım oluşumların, milletimizin siyasi, kültürel oluşumları, milletimizin devlet içinde alan açtıkları bir dönemde ardından anlaşılmıştır. Devletin ve milletin bekası her türlü siyasi çıkar ve arayışın önünde olmak zorundadır. Bugün etrafımızı adeta ateş çemberiyle sarılmış yakın coğrafyamız, en önemli uluslararası kuruluşlar dahil 3. Dünya Savaşı tehlikesini açıkça ifade etmekteyken, milli birliğimizi zedeleyecek yaklaşımlar en çok uzak durmamız gereken mayınlı alanlardır. Yürekler toplu vurmazsa, hayatımızın her alanında liyakat ve adalet hakim olmazsa, milli cephe yere alırsa şer cephesi bir kez daha şansını deneyecektir. Hiç kuşkusu yoktur ki Türk milleti 15 Temmuz akşamında hiçbir ayrım gözetmeksizin nasıl kucaklaşıp canı pahasına ülkemizin ve demokrasinin namusunu müdafaa ettiyse, istikbal ve istikbalimizi sonsuza dek aynı şekilde müdafaa edecektir. Şanlı mazimizde hür yaşamayı fıtrat olarak benimsemiş, canı pahasına hürriyetinden ve ülkesinden ödün vermemiş aziz milletimiz girdiği her mücadeleden zaferle çıkmıştır. 15 Temmuz bu milletin, devletin siyasetçisiyle, kamu görevlisiyle, işçisiyle, emeklisiyle, güvenlik kuvvetleriyle bir olup yeni bir destan yazdığı gündür.
Ancak geçmişte yapılan yanlışlar iyi görülüp ülkemizi 15 Temmuz'a sürükleyen süreç irdilemediği takdirde başka 15 Temmuzlar yaşama ihtimalimiz de sürecektir. Kamu kurumlarında belli gruplara imtiyaz tanınması, ehliyet, liyakat ve adaletin yer alması, bizi biz yapan, bir arada tutan değerlerimizin bölücü unsurlarca ayrışma aracı haline getirilmesi, ülkemizi 15 Temmuz karanlığına sürükleyen sürecin nedeni olmuştur. Bu ahval ve şeriat içerisinde 15 Temmuz'un bize göstermiştir ki, terör örgütünün yıllar boyunca sinsi bir planın parçası olduğu, toplum ve kamu kuruluşlarının nezdinde açtığı yaraları sarmak, ayrılıkların, adam kayırmanın, haksızlıkların üzerine bir daha açılmamacasına kapatmak ve devlet içinde farklı oluşumların örgütlenmesine izin vermemek, devletimizi yükseltmek, milli birlik ve beraberliğimizi perçinlemek üzere düşen en büyük sorumluluktur. Bu duygu ve düşünceler içerisinde tarih boyunca bu millet için can veren bütün şehit ve gazilerimizi rahmet ve şükranla anıyorum. Milletimizin 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü kutluyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bin yıllık tarihin doğayla buluştuğu festivale hazır mısınız? 17-21 Temmuz tarihleri arasında 5 gün boyunca sürecek CV Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi 916. Geleneksel Aybastı Perşembe Yaylası Ordulu Mustafa Pehlivan Yağlı Güreş ve Kültür Festivali'nde yağlı güreşler, at yarışları, kano yarışları, konserler ve daha birçok etkinliğin olacağı dolu dolu eğlence sizleri bekliyor. Tüm halkımız davetlidir.